Mutlu günler diliyorum sevgili İmpolo takipçilerimiz. Yeni bir ürünle tekrar sizlerleyiz. Sevgili hanımlar, bu seferki çantamız e, çok şık ve e, yeni sezon ürünüdür. Sevgili hanımlar, bin otuz altı kodlu çantamızı ben size tanıtımını yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi. İlk önce çantamın ebatından ben başlamak istiyorum. Değerli İmpolo takipçileri, şu an e, canlı bir şekilde gördüğünüz üzere videoda da e, uzunluk ebatı yirmi santime tekabül ediyor. Genişlik ebatı ise otuza tekabül ediyor. Yani yirmi otuz ebatlı bir çanta bu. E, çantamız e, orta kısmından açtığımız surette bakın şu an gördüğünüz üzere hemen bunu boşaltalım ki iç kısmını, hacmini daha iyi anlayabilirsiniz diye. Bakın değerli İmpolo takipçileri, iki ayrı bölmeden oluştuğunu görmektesiniz. E, sol tarafında e, bir adet fermuarlı cebi, sağ tarafından da iki adet astarlı cebi. Bakın geniş iki adet astarlı cepten oluşmakta. E, çantamızın uzun askısı da var diye sevgili hanımlar. Bunu gündelik hayatınızda çapraz olarak da asabiliyorsunuz. E, çantamız gerçekten de çok şık bir ürün. Çok e, hoş bir ürün. Yeni sezon ürünü. E, kullandığımız materyaller de şu an gördüğünüz üzere e, çizgili, elimde çağla yeşilimiz var. Ve değerli İmpolo takipçileri, istediğiniz zaman da şu aksesuarını buradan çıkartabiliyorsunuz. Ola ki bazı hanımlar bunu istemiyorlar veya şuradan da tekrardan takabiliyorsunuz. E, kancalı olduğu için. E, hemen takalım. Tek elle biraz zor oldu. Değerli İmpolo takipçileri, çantamızın kısacası tanıtımı bu şekilde. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.